Bunun için mi ahiretini berbat ediyorsun? Nefsine göre yaşasan ne olacak? Bugüne kadar nice lezzetler aldın, helal ya da haram. Hangisi aklında, hangisi devam ediyor? Bunun için mi ahiretini berbat ediyorsun? 3 günlük dünya için mi? Hakikati dinlerse o zaman ona uyması gerekecek. O yüzden yüz çeviriyor. Tembel talebe gibi yanında imtihandan bahsedildiği zaman hoşlanmıyor. Ya kapatın şu konuyu diyor. Ağzının tadı bozuluyor. Çünkü imtihanı hatırlıyor, ders çalışması gerektiğini hatırlıyor. Yani sen konuyu kapattın diye imtihan iptal mi olacak? Madem ki bir hakikat var, ona hazırlık yapmak lazım.